Soraydık, buralarda satılık yerler var. Evet.
Çayırlı'ya geldik arkadaşlar. Çayırlı'nın arka sokaklarında böyle büyük binalara rastlamakla beraber müstakil bahçeli evlere de rastlamak mümkün. Burada insanla karşılaşıyorsunuz. Gayet güzel bir alan. Evet arkadaşlar, Çayırlı'ya geldik. Çayırlı'da bir kahveye geldik. Genç bir çift diyeceğim. Çok güler yüzlü insanlar işletiyor bu kahveyi. Davet ettiler, geldik. Hoş sohbetlerini dinledik. Çok sevdik. Bu tarafa geldiğinizde cadde üzerinde arkadaşlar mutlaka uğramalısınız. Çok keyifli bir alan. Keyifli olmasının asıl sebebi işletme sahibinin güler yüzüdür. Evet. İki odalı gibi bir tarafında tamamıyla erkeklerin oturduğu bir kahvehane var. Bir tarafında da herkesin oturabileceği bir alan var. Babamız da burada. <laughs> Evet, ne kadar oldu burayı açtığımız? 3 yıl oldu. Nasıl, memnun muyuz? Memnunuz. Tabii ki güler yüzlü olunca burada işletme güzel olur. Öyle değil mi? Elinize emeğinize sağlık.
Ben şimdiye kadar gittiğimiz hiçbir yerde senin kadar temiz yıkayan, bardakları temiz yıkayan görmedim. Eline emeğine sağlık.
Evet, temiz ve titiz. Benim Necla ablam her yerde bir şey yiyip içmez. Burada baktığı temiz yıkadığını görünce dedi ki ben burada çay içerim. <laughs> Evet.
İçmem demiştim ama bir görünce dedim ki içerim.
Teşekkür ederiz. Evet. <laughs>
Allah razı olsun. Vallahi çok
Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz arkadaşlar. Test ettik, onayladık. Allah'ım mutluluğunuzu, sevginizi artırsın.
Yoldan çevirdim, ben çevirdim.
Evet, doğru söylüyor. Bizi geri çevirdi.
Üç tane güzel abla gördüm. Ablalarım gelin böyle çevirdim.
Ay canımsın. Çok teşekkür ederiz.
Beni çek dediği için çekiyorum. Senin adın ne tatlım? Adını söyler misin?
Evet.
Ne?
Söyleyeceğim.
Ne? Adı neymiş?
Adını söyle. Adı ne diyor?
Söyledi ama anlamadım. Söyledi. Neydi?
Sakız.
Sakız.
Sakız almış.
Ha, sakız almış.
Ne almış?
Tamam.
Ozan sana Ozan da.
O sakız almış.
Tamam, o sakız almış. Çek dedi.
Adın ne senin, adın ne?
Ben de çektim.
Adını söyle.
Söylüyorum.
He ne?
Söylüyorum.
Tamam, söylemiyor. İsmini söylemeyecek ama çekilmek istedi. Tamam.
Şuraya bir de Evet arkadaşlar, az önce içinde bulunduğumuz, çay içtiğimiz kahve burası. Güler yüzlü insanların olduğu, işletme sahiplerinin olduğu yer. Şen Çağrı Market'in yanındaki kahvedir. Cadde üzerinde arkadaşlar. Gelince mutlaka uğramalısınız. Güler yüzlü insanların hizmetiyle çok mutlu olacağınıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, Tire Mehmetler Köyü'ne geldik. İlk girişten itibaren ağaçlıklı araziler, ağaçların, zeytin ağaçlarının bol olduğu araziler girişten itibaren sizi karşılıyor. Gayet güzel bir ortam.
Kooperatifleri var.
Evet, sol tarafımızda kooperatif var. Evet, merkez noktasındayız.
Mehmetler Köyü'nün
Yine her köyde olduğu gibi merkezi noktasında kahveleri var, marketleri var. Yine ara sokaklarda tarım makinalarını da görmek çok mümkün. Ve müstakil evler, evet.
güzel, şirin bir köy.
Evet, çok şirin. Sokakları biraz dar olmakla beraber sevimli bir köy. Oldukça eski yerleşim yerleridir burası arkadaşlar. Duyuyorsunuz, bolca da köpekleri var.
Köy yerlerinde.
Hadi. Bolca meyve ağaçlarının ve zeytin ağaçlarının olduğu bir yer arkadaşlar burası. Geniş bahçelerin olduğu evler burada rastlamak çok mümkün.
Küçük bir köy ama.
Evet. Evet, ağaç süslenmiş, çiçek açmış. Ne kadar güzel bir görüntü. Yeşiller arasında ağacın böyle çiçek açması, görüntü muhteşem. Papatyalar açmış, ağaçlar çiçek açmış. Bahar gelmiş artık memleketime. Güzel bir ortam, havası ayrı bir güzel, görüntüsü de ayrı bir güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Üzümler Köyü'ne geldik. Üzümler Köyü'nün girişi gayet romantik. Çok hoş bir alan. Biz çok sevdik, sizinle paylaşmak istedik. Birlikte gidelim bu yoldan istedik. Sağlı sollu köy evleri, müstakil evler, bahçelerinde ağaçları, meyve ağaçları, çiçekleri. Ama yola da sağlı sollu bu kavak, selvi ağaçlarını dikmişler.
Selvi ağaçlar. Selvi.
Yolculuk gayet keyifli, sessiz, sakin. Evet arkadaşlar, köyün merkezine geldik. Son derece sakin. Bizi horozlar ve tavuklar karşıladı. Hiç kimse yok. Yani çok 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 sıkıldım diyen arkadaşlar için burası. Gürültülü ortamdan çok fazla sıkıldım diyenler için oldukça keyifli bir alan. Sadece kahvede 3-5 kişi görebiliyorsunuz. Her yerde meyve ağaçlarını görüyorsunuz burada. Ve bahçeli müstakil ev burada çok fazla. Meydanı çok geniş. Büyük ağaçlar var. Evet, şurada oturup dinlenebiliyorsunuz. Meydanında oturmak için bir yer var. Otobüs durağı. Bu ağaçların altı yazın çok keyifli olur diye düşünüyorum. Yazın gelmek lazım ama tam meydanda, kahvenin hemen yanında harabeye dönmüş bir ev gördüm. Aslında çok güzel bir evmiş. Ne yazık ki harabe olmuş. Köyde satılık herhangi bir yerde olmadığını söyledi kahvedeki beylere sordum. Evet, şurada minik bir bakkal var. Köy bakkalı oldu. Çok belli. Çok şirin, çok sevimli.
Böyle çok sakin bir köy.